Bütün inkarcılar da bunlara, hak ehline öfkeyle doludur. Büyük cemaat bunlardır çünkü. İlim, hikmet, akıl, hilm bunlarda, hilafet, önderlik, mülk, siyaset ellerinde. Cumaların, makamların, cemaatlerin, mescitlerin, menasik ve bayramların, hac ve cihadın ehli de bunlardır. Giden gelen herkese iyilik yapan, sınır ve sınır kapılarını koruyan, Allah yolunda hakkıyla cihad edenler de bunlardır. Zühd konusundaki kıssaları, hayırlı vakitleri değerlendirmedeki çabaları meşhurdur. Yolları her zaman kalabalık, öğütleri her zaman faydalı ve ahirete sevk edicidir. Yaşadıkları hayat insanlara ders, siretleri geride gelenlere bir ibret vesikasıdır. Kabirleri ziyaretle kaim, eserleri çağlar geçse de daimdir. Allah kalplere onların sevgisini eker. Kabirlerinde de sanki hayattalarmış gibi ziyaret edilmektedirler. Allah ister ki öldükten sonra da namları yürüsün. Öyle ki yıllar geçse de hatıraları eskimesin, isimleri unutulmasın. Allah'ın rahmeti, rızası onların üzerine olsun. Biz de onları Darüsselam'da, cennette bir araya getirsin. Ayrıca şu da var ki her asırda Allah'ın hak davasını ikame eden seleften bir imam veya haleften bir alim her zaman ola gelmiştir. Bu imamlar Allah'ın kitabı, Resulullah'ın sünneti ve ashabın eserlerine göre ehli hadisin itikat esaslarını telif etmeye çaba sarf etmişler, özetlemeye çalışmışlardır. Gayeleri sünneti ihya ve şeriatını yeniden ikame etmektir. Zaman zaman da bidatinde aşırıya giden, dalaletine insanları davet eden bir sapığı durdurmak istemişlerdir.